Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu gece iki önemli duyuru yaptık sizlere. Birinci video buydu. Diğeri bu videonun sonunda da önemli bir duyuru var. İkisini ben kısaca size özet geçeyim arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı T Y P çalışanlarına önemli duyuru yaptı. Alımlar on iki Ekim'de yapılacak. Bir diğer videoda ise aynı kişiler, e, aynı kişilerin alınması için Milli Eğitim Bakanlığı duyuru yaptı. Yani geçen sene Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıyorsanız yine aynı kişileri alınacak diye Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi işte gördüğünüz evraktaki duyurusu var. Onu videonun sonuna ekledik. Ekranın bitiminde görebilirsiniz ama şu an konumuz alımlar on iki Ekim'de. Detaylara bakalım arkadaşlar hemen. Bilindiği üzere M E B on iki Ekim tarihinde yüz yüze eğitim iş, iş, eğitime başlayacak arkadaşlar. Eğer bir aksilik çıkmazsa bu pandemi dönemiyle alakalı. İşkur T Y P personel alımı bu kapsamda planlanarak ilanlara çıkarak yüz yüze eğitim öncesinde gerçekleştirilecek arkadaşlar. Evet, detaylara bakalım hemen. İşkur T Y P personel alımı bekleyenler için ilanlar yayınlanacak arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı okulların yüz yüze eğitime açılış tarihini on iki Ekim'e erteledi. Okullar yüz yüze eğitime açılmadan önce İşkur T Y P personel alımı ve güvenlik görevlisi alımları yapılacak bildiğiniz üzere. Alınacak kişiler dokuz ay süreyle istihdam edilecek. Milyonlarca kişinin merakla beklediği İşkur T Y P ilanları kapsamında başta M E B olmak üzere birçok farklı kurumda vatandaşlara iş olanağı sağlanıyor biliyorsunuz. İşkur Toplum Yararına Programı T Y P kapsamında işçi alımları gerçekleştirilecek. M E B okulların yüz yüze açılması doğrultusunda yeni personel alımı gerçekleştirecek. Güvenlik görevlisi ise hizmetli alımı başvuruları çok yakında başlayacak arkadaşlar. Evet, tekrardan söyleyeyim. Güvenlik görevlisi ve hizmetli alımı başvuruları çok yakında başlayacak. Milyonlarca kişinin beklediği M E B güvenlik görevlisi ve hizmetli alımları yapılacak. Peki sizlere şunları söyleyelim. T Y P katılım şartları nedir diye hemen bir eskaza bilgi vereyim. Kuruma kayıtlı işsiz olmak, yani İşkur'a kayıtlı işsiz olmak, on sekiz yaşını tamamlamış olmak, emekli veya malul aylığı almıyor olmak, öğrenci olmamak. Ama açık öğretimde okuyorsanız ve açık lise öğrencileri hariç yine T Y P'ye başvurabilirsiniz arkadaşlar. Çevre temizliği, kamusal altyapının yenilenmesi, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okullarda çevre düzenlemesi, restorasyon, tarih ve kültürel mirasın korunması, ağaçlandırma, park düzenlemeleri ve erozyon engelleme çalışmaları yapıyor biliyorsunuz T Y P çalışanları. iki bin on yedi yılında T Y P katılımcı seçiminde hakkaniyetin ve toplumsal huzurun sağlanması adına başvuru başlangıç tarihi aynı olan T Y P'lere adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre aynı adreste ikamet eden kişilerden yalnızca birinin katılabileceği yönünde düzenleme yapılmıştır.
iki bin on dokuz yılında yapılan düzenleme ile aynı adreste oturanların programa başvuru yapılan tarih dikkate alınarak gelir getirici bir işte çalışma sonucu elde ettikleri toplam kazançların net asgari ücretin bir buçuk katını aşması halinde söz konusu adreste oturan kişilerin T Y P'ye katılamayacağı yönünde düzenlemeler getirilmiştir arkadaşlar. Bunu da bilin. Şimdi videonun sonunda başka bir T Y P ile alakalı önemli bir duyuru var. Milli Eğitim Bakanlığı'nda T Y P çalışanısınız ve güvenlik görevlisiyseniz hemen ekranda gördüğünüz videoyu izleyiniz diyorum ve saygılar sunuyorum.